Elbiseye bulaşan bebek kusmuğu namaza engel olur mu? İnsanın midesinden gelen ve ağız dolusu olan kusmuk necistir. Bebek kusmuğu da buna dahildir. Bir bebeğin emdikten hemen sonra kusması ve içtiği sütün olduğu gibi geri gelmesi halinde bu kusmuk da Hanefi mezhebine göre pistir. Kusmuk, necaseti galiza hükmünde olduğundan, bir elbiseye bulaştığında, katı bir halde bulaştı ise, yaklaşık 3 gramı geçtiğinde namaza mani olur. Sıvı bir halde bulaştığında ise, el ayası kadar olan bir alan veya daha fazlasını kapladığında namaza mani olur. Bu miktarlardan az gelen kusmuk ise, ruhsat kapsamında olup, namaza engel olmaz. Ancak, insanın bedeninde, elbisesinde veya namaz kılacağı yerde bulunan, az veya çok, her türlü pisliği temizlemesi, namazın ruhuna yakışır bir davranış olduğundan, temizleme imkanı olduğu halde az da olsa, bu pislikle namaz kılmak mekruhtur.